Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Soma maden ocaklarımızda görev şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yine parlamentoda abimiz İstanbul Milletvekili Ferit Mevlüt Aslanoğlu'na da ayrıca Allah'tan rahmet diliyorum. Nur içinde yatsın. Soma maden ocaklarında bu şehitlerimizle beraber Türkiye'nin birçok maden ocaklarında da şehitlerimiz oldu. Yine bundan 4-5 yıl önce Kahramanmaraş, Afşin, Elbistan Termik Santrallarımızda da göçük altında kalan ve şu anda da hala göçük altında bulunan 9 tane görev şehidimiz maalesef toprak altında durmaktadır. İki bakanımız da burada. İkisinden de Kahramanmaraşlar olarak istirhamımız şudur. 4-5 yıl üstünden geçmesine rağmen göçük altındaki bu görev şehitlerimizi çıkartamıyoruz. O anlaşıldı. Hiç olmazsa diyoruz Kahramanmaraşlılar olarak bunlara bir anıt mezar yaptıralım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.